21. yüzyıl Müslümanının en büyük problemi ruhu bedeninin altında çığlık atıyor. Maddeyle, günahla çığlık atıyor. Ruh feryat ediyor. Beni buraya hapsettin diyor. Bakın, mahzun olan Allah'la mesrur olur. Mahzun olan ancak bir miraçla mesrur olur. Nedir miraç? Başta namaz, sonra marifetullah'tır. Allah bilindikçe sevilir. Sevildikçe lezzeti ruhani artar. Allah'ı peygamberden fazla kim bilebilir? Kimse bilemez. Bu kadar bilip bu kadar sevmesine rağmen ne dedi? Subhaneke ma arafnaka hakka marifetike ya maruf. Seni hakkıyla bilemedim ya Rabbi.